Değerli hocam, malumunuz bir pandemi dönemi yaşadık. Allah bir daha yaşatmasın.
Amin.
Ve o zaman bütün dünya ittifak ederek dedi ki bu işin tek bir yolu var, o da aşılama dediler.
Evet.
Yani bu virüs nereye giderseniz gidin size gelecek, bulacak. İlla ki bulacak, bulaşacak. Toplumda yaşıyorsanız size bulaşacak. Bundan korunmanın yolu aşı yapmaktır. Şimdi biz de şunu görebiliyoruz. Yani bütün dünyada, bütün insanlığı kasıp kavuran ve tehdit eden bir küfür ve türevlerinin saldırısı var. Ve ister istemez herkese farklı şekillerde ulaşıyor ve bazen bizleri de bir kısmını kabullenmişiz. Bazı kelimelerde bilmeden, farkında olmadan aslında küfrü gerektirecek sözleri de kullanabiliyoruz. Allah affetsin.
Kesinlikle öyle.
Biz bu kitaplarla aşılama yapmayı hedefliyoruz. Bir genç şununla bir aşılama olduğu zaman böyle bir küfür cümlesiyle veya saldırısıyla karşılaştığında bir dakika diyecek. Ben bunun cevabını biliyorum. Beni kandıramazsınız. Zaten küfür bir kandırmaktır, aldatmaktır, göz boyamaktır. Bir parmak gözün önüne gelse arkadaki büyük bir dağı kapatır. Ya bir dakika, şimdi parmak dağdan daha mı büyük oldu? E değil. E ama ne yapıyor? Ufak bir kusuru büyük göstermekle, arkadaki çok büyük bir hakikati de uzak göstermekle zihnen insanları kandırabiliyorlar. Biz bunun böyle olmadığını, hakikatinin farklı olduğunu anlatıyoruz ve böyle bir aşılama hedefliyoruz inşallah.